Yıkama zamanı. Maviş neredesin? Maviş. Maviş neredesin sen Maviş? Hasan Ali ne yapıyorsun oğlum? Hasan Ali bir gel bakalım anneciğim yanıma. Hasan Ali sen neyle oynuyorsun annem? Bana bak bakayım bir.
Tabancana bak.
Bakayım, sık bakayım, geç. Hasan Ali karşıma geç. Bak Maviş'i yıkayacağız. Ben ne getirdim bak. Maviş nerede Hasan Ali? Hadi Maviş'i arayalım Hasan Ali. Hadi. Hasan Ali Maviş'e bak bakayım nereye gitmiş. Bak bakayım. Şuralara bak bakayım. Koltuğun arkasına mı saklandın? Maviş hadi gel seni yıkayacağım. Allah Allah, Maviş neredeymiş acaba? Balkona bakalım, dur Maviş'e. Dur Maviş, buradaki oyuncakların içinde var mısın? Yok burada. Ay Maviş burada yok. Sen Maviş'i gördün mü Civciv? Sen de mi görmedin Maviş'i? Nerede gördün anneciğim Maviş'i? Aa, Maviş buraya saklanmış. Getir bakalım, Maviş kirlenmiş mi bakalım, getir. Maviş'i banyo yaptırma zamanı. Getir. Getir anneciğim, Maviş kirlenmiş mi bakalım.
Anne.
Tut bakayım. Sıkma. Hasan Ali şimdi sıkma. Ay Maviş'in eli yüzü ne kadar batmış Hasan Ali, baksana. Hasan Ali, Maviş ne kadar kirlenmiş. Bir baksana anneciğim.
Hı hı.
Şimdi Maviş'i yıkayacağız, tertemiz olacak, tamam mı? Gidelim mi Maviş'i yıkamaya Hasan Ali?
Evet var ya.
Al Maviş'i sen o zaman. Onu bana ver. Şampuanı bana ver anneciğim. Maviş'i sen götür. Şampuan arkasından ben getireyim. Koş banyoya, koş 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 koş. Hasan Ali koşuyor Maviş'i de. Banyo yaptıracağız biz Maviş'e. Getir lavaboda yıkayalım. Sen orada yıkayamazsın. Getir. Hasan, Hasan Ali buraya getir.
Hayır ben sen.
Orada mı yıkayacağız?
Ben şunu alacağım. Ben yıkayacağım.
E şimdi Maviş'i yıkama zamanı. Sık bakayım şampuanından. Sıktın mı? Dur ben yardımcı olayım. Getir Maviş'i. Maviş'i getir getir. Evet Maviş'e şimdi şampuanı sıktık. Suyu açayım Hasan Ali. Hadi. Yıka elini yüzünü şimdi. Hasan Ali Maviş'ini yıkıyor değil mi Hasan Ali? Hasan Ali Maviş'i yıkıyor. Yıka anneciğim Maviş'i hadi. Hasan Ali altına koy çeşmenin. Hah, yıka anneciğim. Maviş ne kadar güzel yıkanıyor. Şöyle saçını falan iyice yıka, tamam mı? Şuralarını iyice getir, biraz daha şampuan dökelim ona. Birazcık daha tertemiz olsun. Maviş Hasan Ali yıkıyor. Maviş tertemiz oluyor değil mi Hasan Ali?
Hı.
Yıka yıka Maviş iyice.
Ya alayım.
Ben gidip havlu getireyim, havluya saralım, tamam mı?
Bir de şundan.
Tamam bekle, ben hemen getiriyorum havlusunu.
Şundan sık.
Tamam o sıkılmaz artık, şampuanıyla yıkadık. Bekle hemen havlusunu alıp geliyorum Hasan Ali, bir saniye. Maviş'in havlusu buradaydı. Heh.
Hasan Ali iyice sık suyunu. Mavişi sar. Hadi saralım saralım. Ört havluyu üstüne. Ört Hasan Ali.
Ben biraz
Hasan Ali havluyu örter misin anneciğim? Ört havluyu ört ört ört. Saramadık.
ya.
Gel bakalım gel yanımıza, şimdi mavişi yatağına yatıracağız. Gel Hasan Ali gel gel. Mavişi iyice kurulayalım gel. Şimdi Hasan Ali mavişini yıkadı gel.
Anne. Ama sonra ben sonra ben banyoda yatacağım.
Tam yanıma gel bir mavişini kurula hadi. Hasan Ali şimdi mavişini kuruluyor. Tertemiz oldu mavişi. Kurula Hasan Ali kurula mavişi. Hı, eli yüzü tertemiz oldu bizim mavişimizin değil mi?
Şimdi ise banyoda yatacağım.
Maviş. Bakalım dur. Onun ciciği ıslanmış. Kıyafetini değiştirelim mi Hasan Ali?
Aa.
Ama o çok ıslanmış.
Aa.
Hadi değiştirelim anneciğim.
Hmm, yoruldum.
Tamam o uyumak istiyormuş. Artık yatağına yatıralım. Hadi uyusun.
Hayır anne, hayır, hayır, hayır.
Hadi yatsın artık Maviş.